Bismillahirrahmanirrahim. Bir Müslüman ne zaman kafir olur? İşlediği günahı helal gördüğü zaman, dini herhangi bir meseleyi hafife aldığı ya da alay ettiği zaman. Mesela bir kimse haşa namaz kılmamak helaldir. Namaz kılmasa ne olur ki sanki? Karın mı doyuruyor? Namaz ancak jimnastik hareketleridir. Başka işe yaramaz gibi sözler söylese, kendisine bak kardeşim, bu sözler imandan çıkmaya sebeptir denildiği halde sözlerine devam ederse o kişi dinden çıkar. Uyarıldığında bilmeden söyledim deyip tövbe ederse kafir olmaz. Allahu alem. Velhamdülillahi Rabbil alemin.